Sağlıklı Türkiye Yüzyılı'na sağlıkta dev yatırımlarla Mersin'imizi taşıyoruz. Yeni hastaneler, ek binalar, sağlık kompleksi, aile sağlığı merkezleri, acil sağlık hizmetleri istasyonları. Anamur Devlet Hastanesi'ne yeni ek bina. otuz ünitlik ağız ve diş sağlığı merkezi, psikiyatri kliniği, fizik tedavi kliniği, diyaliz ünitesi, depo ve arşiv birimlerini barındıran kapsamlı sağlık kompleksini hayata geçiriyoruz. Silifke Devlet Hastanesi'ne yeni ek bina. Onaylanan ek hizmet binası ile mevcut iki yüz otuz yatak kapasitesini dört yüz otuza çıkararak hastanemizi B grubundan A grubuna yükselterek yandal uzman hekimlerin olduğu tam kapsamlı bir hastane haline dönüştürüyoruz. Erdemli'ye yeni bir devlet hastanesi. Erdemli'ye yapılacak yeni devlet hastanesi ile yatak kapasitemizi üç katına yükseltiyor. Yandal uzman hekimlerin olduğu tam kapsamlı hizmet sunan bir hastaneye dönüştürüyoruz. Mezitli Devlet Hastanesi'ne yeni ek bina. Mevcut yüz elli yatak kapasitesine iki yüz yatak daha ilave ederek üç yüz elli yatağa çıkartıyoruz. Eski Devlet Hastanesi'nin yerine Mersin Sağlık Kompleksi, İl Sağlık Müdürlüğü, L iki Hizmet Tipi Halk Sağlığı Laboratuvarı, Sağlıklı Hayat Merkezi, İl Ambulans Servisi Başhekimliği, Aile Sağlığı Merkezi, kırk ünitlik Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi, Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi Lojistik Destek ve Merkez Arşiv Birimlerini bir araya getiren Sağlık Kompleksi. Mersin Bahar Merkezi. Mersin'in doğasıyla iç içe, huzurun ve iyileşmenin merkezi olacak yeni Bahar Merkezi projemizi hayata geçiriyoruz. Alkol ve madde bağımlılığı ile mücadelede bölgenin en kapsamlı rehabilitasyon merkezini yapıyoruz. Yeni aile sağlığı merkezleri ve acil sağlık hizmetleri istasyonları. Tarsus Beydeğirmeni, Tarsus Güdek, Tarsus Yeşiltepe, Tarsus Anıt, Erdemli Elvanlı, Erdemli Çeşmeli, Erdemli Tömük ve Silifke Taşucu'ya aile sağlığı merkezleri ve acil sağlık hizmetleri istasyonları inşa ediyoruz. Mersin sağlığında devrim niteliğinde olan sağlık yatırımlarının hayata geçmesi hususunda sağlamış oldukları desteklerden dolayı başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere, Sağlık Bakanımız Sayın Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'na, Mersin Valimiz Sayın Atilla Toros'a, Sayın Milletvekillerimize ve İl Başkanımıza, devletimizin ilgili bütün birimleri ve kişilerine şükranlarımızı sunar. Bu yatırımların olgunlaşmasında, sağlık hizmetlerinin vatandaşlarımıza en iyi şekilde sunulmasında gece gündüz demeden özveriyle görev yapan sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde başlatılan Koruyan, Geliştiren ve Üreten Sağlık Modeli kapsamında onaylanan yatırımları paylaşmanın, Mersin'in sağlık altyapısını geleceğe taşımanın mutluluğunu yaşıyoruz.